Burada tarih sanki yeniden canlanıyor. Teknolojiye yenilen binlerce meslektaşına rağmen o inatla mesleğini sürdürüyor. Nazilli Ahmet Sert'in işi müzik, aşkı plaklar.
1977 yılından beri Efes Plak Ahmet abinin müşterisiyiz. Şimdi dijitale döndü herkes ama Ahmet abi hala taş plak, plak, CD ve kaset satmakta. Bizim nostalji hislerimizi, duygularımıza öncülük etmektedir. Onun müzik aşkı bize de geçti. Çocukluğumuzdan beri, gençliğimizden beri bize gösterdiği samimi davranışlar nedeniyle zaten Nazilli'de ve Türkiye'de kalmadı. Devamlı Ahmet abiden alışverişimizi yaparız. Müziğimizi dinleriz, evimizde devam ederiz. Taş plak olsun, normal plak olsun, dönem baskıları bulunmaktadır. Mesleğinin duayenidir. Başka kalmadı bildiğim kadarıyla Türkiye'de tektir. Ve Ahmet abiye her zaman için teşekkür ederiz. Bize nostaljiyle olsun, günümüzün müzikleriyle olsun buluşturduğu için.
Ahmet abi 35 senedir tanırım. Çarşıya çıktığımda mutlaka uğradığım tek yerdir. Ahmet abiyi çok seviyorum. Ahmet abinin anılarını dinlemeyi çok seviyorum. Ahmet abi tamamen müzik aşkıyla dolu bir insandır. Kendisinden yıllardır CD alırım, taş plak alırım, kaset alırım. Müzikle ilgili zaten yok yok burada. Şu an mesleğinde 48. yılı. Türkiye'de eşi benzeri olmayan bir kişidir.
Ahmet abi hayırlı işler.
Sağ ol, hoş geldin.
Ya, hoş bulduk. Ben zaten sende bulacağımı tahmin ettiğim için Hayri Şahin'in, Samime Sanay'ın bir de Zeki Müren'in Sorma kasetini istiyorum.
Evet. Tamam.
Vardır mutlaka sende.
Tamam.
16 Şubat 1977'de denizi bıraktım. 17 Şubat'ta plakçı oldum. 48 senedir mesleğimi icra ediyorum ve hani edebildiğimi de eminim. Çünkü mesleğe aşığım. 1995'te emekli oldum. 30 senedir emekliyim. Ama işimize aşık olduğumuzdan hala devam ediyoruz. Ve binlerce arkadaşım bu mesleği bilay mecbur bıraktı. Dijital ortam çıkıncaya kadar. Onlar hepsi mecburen bıraktı ama ben direndim. Direndim. Şimdi de mesleğimiz altın çağını yaşatıyor. Bizde en büyük benim prensibim yok satmamak. Ben yoku sevmiyorum, yok kelimesini. Ha, çok yoksa en geç 2 günde o malı temin eder müşterim veririm. Para kazanmasın önemli değil. Sadece yok satmamak. Benim bu prensibimdir. Bu işi severek yapıyorum, gönülüm veriyor. Bakın orada her taraf fotoğraf dolu. Barış Manço, Zeki Müren, Ümit Besen, işte Edip Akbayramlar, İran İrenler, Neşe Karaböcek, Nil Burak, İzzet Altınmeşe, Mahmut Tuncer. Bunlar burada imza günü yaptığım hani aklıma gelen sanatçılar. Yüzlerce, binlerce hayranla imzalı plak günü yaptık. Plak sattık. Kaset CD değil, plak günü. Ha, bizim şeyimiz oraya dayanıyor. Plak zamanla. Gene plakçı olarak devam ediyoruz. Çoğunla da hala görüşüyoruz. İnşallah bu gidişte yani ortam eskiye dönüyor gibi bir nostalji. Ben zaten nostalji adamıyım. Ondan bırakamıyorum. İşimi çok seviyorum. Tüm dostlarımı müzikle kalsınlar, müzikle yaşasınlar. Müzik ruhun gıdası derler. Bilmiyorum. Ben 75 yaşındayım. Ne kadar gösteriyorum bilmiyorum. Benim ayakta tutan bu müzik sevgisi, müzik tutkusu.